Merhaba, Eskişehir Otokoç Fiat satış danışmanınız Onur Sürücü ben. Bugün sizlerle birlikte Okyanus Mavi Egea Cross Street Plus aracımızı inceleyeceğiz. Aracımız yeni Fiat ön logosu, krom sis farı çerçevesi ve tavan çıtaları, 17 inçlik çelik jant, mat siyah kapı kolları ve ayna kapaklarıyla birlikte oldukça sportif bir görünüme sahiptir. Egea Cross 440 litrelik bagaj hacmi ve katlanabilir arka koltuklarıyla birlikte oldukça geniş bir kullanım alanı sunmaktadır. Şimdi sizlerle birlikte Egea Cross'un arka koltuklarının nasıl katlandığını inceleyelim. Emniyet kemerinin olduğu kısımda buton yardımıyla iki parça olarak arka koltuklar katlanabilmektedir. Street Plus donanım aynı Urban donanımdaki gibi dijital otomatik klima, hız sabitleme, deri vites, deri direksiyon topuzu ve kablolu olarak Apple CarPlay ve Android Auto destekleyen 7 inçlik tablet ekrana sahiptir.